Arkadaşlar, Hisse Forum'dan hepinize iyi günler dilerim. Bugün bir diğer gerçekleşen satışımız ULUUN. Ulu Un'u yine gece yarısı tavan olursa sat demişiz. 42.70. Baktığımız zaman pardon, 42.70 tavan olursa mı? Evet, tavan olursa sat demişiz. Evet, gördüğünüz gibi Ulusoy Un çok ilginç bir şekilde biz tavandan satmışız arkadaşlar 42.70 ve 35.88'e kadar düşmüş. Gerçekten çok üzücü yani bir günde %10 artıdan %8 eksiye kadar gelmiş. İşte bu borsanın saçma sapan hareketi, ben bundan dolayı bu alım satım stratejisini yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi biz 1.03 16 Ağustos günü 1.03'ten yani 34.18'den almışız. Şu anda bizim aldığımız seviyeye tekrar geliyor. Yani biz aslında bunu tekrar alıp tekrardan bir artış zamanı bir kar elde edebiliriz. Bilmiyorum, ona tekrardan bakmam lazım. Ama bunun böyle olduğunu bilmiyordum. Gün içerisinde tavan olursa sat demiştim. Gördüğünüz gibi burada 42.70 olmuş ve hemen akabinde ciddi manada bir düşüş yaşanmış. Belki de nadir satanlardan biri de ben olabilirim. Azıcık hissemizle gördüğünüz gibi böyle bir nokta oluşturmuşuz 30 adet hissemizle Ulusoy Un. Bu üzücü bir durum. Tabii hani bir günde %10 artıdan buradan düşünsene 42.70'ten adam almış ve şu anda 35.88 yani %17 zararda. Gerçekten üzücü bir durum. Ama yapacak bir şey yok. Borsa bu. Dikkatli olmak lazım. Biz de bu süreci hep birlikte tecrübe ediyoruz. Bakalım bu sürecin sonu beni nereye götürecek? Hisse Forum'a abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.